Evet, şu an Almanya'da Düsseldorf şehrindeyiz. Ee, Düsseldorf, Düsseldorf şehrinin temsilcimiz, oradaki temsilcimiz e, Ömer Faruk Bey ve Nordan Hanım e, Köln'ün temsilcisi olarak beraber e, bir e, organizasyon yaptılar. Biz de organize ettik. Türkiye'den geldik üstelik ve çok değerli insanlar geldi. E, yüz yirminin üstünde galiba. E, ama çok kıymetli insanlar bu bölgede. Zaten seçilerek e, toplamışlar arkadaşları. E, D T İ K'i hem onlar biraz tanıttılar hem biz tanıttık. E, ve Türkiye'nin, Almanya'nın aralarında yapabilecekleri şeyleri anlattık. Oradaki fırsatları e, anlattık. Ama onu güçlü olarak yap- yapmak için üyeler yapıyoruz. Ve bunun için de e, değiş, değişik şehirlerde organizasyonlar yapıyorlar, yap, yapıyoruz. Son o yaptığımız e, burada e, bu organizasyon bundan sonra Bremen'de, Hannover'de gelecek ayda yapacağız. Burada e, şu mantıkla gidiyoruz. Türk, bu yüz bin girişimci var Almanya'da. seksen milyar e, ciroları var ve beş yüz bin kişi çalıştırıyorlar. İşte birincisi bu insanları güçlendirmemiz lazım. Birbirlerini tanıtmak, network yaparak bilenler bilmeyenleri anlasın yönünde olması lazım. Değişik sektörleri birbirleriyle tanışıp iş yapma, yapmaları söz konusu. Ayrıca bu şekilde buradaki girişimciler hem kendilerini geliştirirler hem genel olarak gelişebilirler. Bunların çoğalmasını, işte verimli olmalarını ve de e, çoğalmalarını, güçlenmelerini istiyoruz. Bunun için yapıyoruz. Bu güç çok önemli. Bu hem Almanya için hem de Türkiye için çok iyi. Bir insanların bir araya geldik geldikleri için birbirlerini de iletişim, alışveriş yapmaları onlar da zenginleştirecektir. E, aynı zamanda biz e, D T İ K E, platformunu e, Almanya ile Türkiye arasında da düşünüyoruz. Yani hem Türkiye'nin hem Almanya'nın kazanmasını istiyoruz. E, iş, e, iş hacminin iki ülke arasında ticareti, e, yatırımının artmasını istiyoruz. Hem e, Almanya'ya bir köprü atmış oluyoruz. Ayrıca buradaki firmalara e, dünyaya unutacak bir formu, formuz DTİK. Bu da e, doksan tane ülkede DTİK var. O ülkeler Asya'da, Amerika'da, Güney Amerika'da, dünyanın dört bir bucağında insanlara ulaşabiliriz. Orada onlarla alışveriş yapabiliriz. Bu tür faaliyetler yaparak hem buradaki community'yi üç buçuk milyon insana destek etmiş olacağız. Onların bazı sorunlarına da el atabileceğiz. E, girişimcileri çoğaltarak lobi faaliyeti yapacak bir güç haline getireceğiz. Aynı, aynı zamanda netice olarak e, hem Almanya'ya hem Türkiye'ye faydalı olmak ve iki ülkenin, iki büyük ülkenin e, ilişkilerini geliştirmektir. Ciddi bir e, e, lobi faaliyeti yapmış oluyoruz ve kendi gücümüzü gösterip göstermiş oluyoruz. Bunlar için çalışıyoruz. Bugünkü organizasyon çok güzeldi. Arkadaşlarımız da çok güzel konuştular. Tartıştık konuyu, sorular cevapladılar. Şu anda mutluyuz. Güzel bir organizasyon yaptığımız için.
Merhabalar, hoş geldiniz. Bugünkü etkinlikle alakalı ben de bir iki tane cümle söylemek istiyorum. Öncelikle Lokal Bakış'a çok teşekkür ederiz. Çünkü her zaman bizi destekliyorlar. Onun haricinde Kemal Bey'e, Ömer Faruk Bey'e de teşekkür ederiz. Onlar da bugün bizi bayağı bir şekilde, büyük bir şekilde desteklediler. Sponsorlarımız da çoktu. Herkes el ele tutuştu ve güzel bir etkinlik oluşturduk. Ve o yüzden hepiniz geldiğiniz için de sizlere teşekkür ediyoruz. İlgi gösterdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Ve bir dahaki etkinlikte hep beraber olmayı umuyoruz. Güzel bir gün diliyorum.
Ben aslında e, belki bu D T İ K'in Almanya çalışmaları içerisinde en eski üyelerden biri sayılırım. iki bin on ikide ilk Almanya için seçim yapıldığında yine Düsseldorf şehir temsilcisi olarak başlamıştım.
O zaman başkanımız e, Hisarcıklıoğlu'ydu, Rıfat Hisarcıklı. Sonra Nail Olpak oldu. Bir dönem ara verildi. Tekrar faaliyete geçildi. Seviniyorum. Çünkü iş insanları ve e, insanlar arasındaki ilişkileri çok önemseyen biriyim. E, Almanya genelinde hizmet veriyorum kendi bulunduğum sektörlerden dolayı. Ve gittiğim noktalarda da iş insanları tanımak, farklı sektör insanlarla beraber olmak, ilişkileri yürütmek benim bir hobim oldu artık. E, bugünkü katılım için gelen herkese teşekkür ediyorum. Aslında bir N R W katılımı dedik ama bu Benelux ülkelerde içine aldı. Hatta Türkiye'den bile ziyaretçilerimiz oldu. Herkesin ayaklarına sağlık. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum.